Annem olsaydı yaban mersin olurdu. Annem en çok misafirler gelince çilekli çilekli tatlı yapar. Annem bana çok ballı limon yeder. Eve yeni klima alıyor. Anneme zengin çantası almak istiyorum. Anneciğim, seni ben güllerden, yemişten çok seviyorum, bütün ballardan.
Sen güzel annem, her şeyimsin. Doğduğumda gördüğüm ilk meleksin. Benim annem, bir tanemsin. Annem, beni en çok sen seversin.
Sen güzel yavrum, her şeyimsin. Doğduğumda gördüğüm ilk meleksin. Benim yavrum, bir tanemsin. Yavrum, beni en çok sen seversin.